Kral Şakir Uzaylı İstilası Bölüm 2. Ha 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 ha. Size daha önce de söylediğim gibi bu robot sizin canınızı yakacak. Anacığım, anam, canımızı yakacakmış. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hiçbir şekilde canımızı yakamaz Necati abi. Hem de hiçbir şekilde yakamaz canımızı, biliyor musun? Yakarmış Şakir, yakacakmış Şakir, yanmam Şakir, yanmak istemiyorum. Ben gidiyorum. Eve gidip duşun altında ağlayacağım ben. Of, ne oluyor burada Şakir ya? Necati abinin bağırışları, hatta eve gideceğim ağlayacağım falan demesinden sonra geleyim dedim. Ah Canan, kötü kötü bir bilim adamı var burada, mahalleye yeni taşınmış. Bize uzaylı bir robotu istila olarak kullanacağını söyledi. Ne yapacağız? Bilmiyorum Şakir ama bence bu işle Efe abi ilgilenecek. Evet çocuklar, ben ilgileneceğim çünkü o kötü bilim adamını tanıyorum. Sen ne arıyorsun burada? Aa, ben ama senden korkmuyorum. Tamam mı? Korkmuyorum. Ben kötü bir bilim adamıyım. Senin o uzaylı robot sistemlerini çökertebilecek kadar gücüm var. Kontrol kumandası. Çocuklar, kötü adamın kontrol kumandasını parçaladım. Şimdi uzaylı robotu yok edeceğim. Al sana. Uzaylı robotu mahvettim çocuklar. Dünyanız ve mahalleniz kurtuldu. Teşekküre gerek yok. Demek uzaylı robotu mahvettin. Aferin sana Efe abi. Canan söylediği kadar varmış. Bir şeyler biliyoruz biz de. Efe abiye güveniyoruz tabii. <laughs> Merak etmeyin çocuklar. Bundan sonra o küçük kötü bilim adamı yardımcısıyla birlikte size hiçbir iş yapamayacak. Bedelini ödeyeceksiniz. Aa! Arkadaşlar, videomuzun devamının gelmesini istiyorsanız ve bu tarz meraklı eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bol bol yorum yapmayı, like atıp beğenip paylaşmayı ve arkadaşlarınıza Efecik oyuncaklardan bahsetmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.